Kardeş bugün futbolcu oluyoruz. Avrupa'da forvetiz. Yapıştır. Genk. Genk altyapısından çıktık kardeş. Sporting Lisbon kardeş. İngiltere kırk milyon euro verdiler. Gittim kardeş. Gitmem kardeş. Artık iyi bir takım gelmesi lazım. Kardeş yirmi iki yaşına geldik, hala Sporting'deyiz. Real Betis'e gittim kardeş. Artık yirmi altıya gireceğiz. Roma geldi kardeş. Bir Roma yaptım. Kariyer düşündüm. Araplara gitmedim. Devam kardeş. Devam kardeş. Roma'da. Güzel bir İtalya Roma efsanesi olduk kardeş. Bayern Münih istedi, otuz iki yaşında kardeş. yüz altmış iki milyon gittim. Kardeş Bayern'de bıraktım. Hocalığımız. Hocalığı da Dortmund'da yaptım kardeş. Eyşan hesabı. altı yüz on üç maça çıkmışım kardeş. üç yüz otuz dokuz asist kardeş. üç yüz ellide gol atmışım. doksan beş sarı kart var. altı kırmızı. Yani iyi bir forvet. İki kere lig kazanmışım kardeş. Şampiyonlar Ligimiz yok. Ortalama bir forvet olduk kardeş.